Merhaba Burçlar Köşkü ailesi, Başak Burçları için iki bin yirmi beş yılına dair her detayı ele aldığımız bu özel videoya hoş geldiniz. Bu yıl sizi neler bekliyor? Aşk, kariyer, sağlık ve finans alanlarında nasıl gelişmeler yaşayacaksınız? Hepsini tek tek açıklıyoruz. Eğer siz de bu detayları öğrenmek ve iki bin yirmi beş yılını en iyi şekilde planlamak istiyorsanız, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi, Başak Burçlarının iki bin yirmi beş macerasına birlikte bakalım. Başak Burcu, iki bin yirmi beş senin için adeta bir sıçrama tahtası. Bu yıl, seni büyümeye ve parlamaya heyecan verici fırsatlar ve zorlayıcı durumlarla dolu olacak. Kariyerinde yeni kapılar aralanacak, ancak başarı, disiplinli bir şekilde çalışmayı ve değişime uyum sağlamayı gerektirecek. Maddi konularda kazançlar söz konusu, ancak harcamalarını kontrol altında tutman şart. Aşk hayatında ve sosyal ilişkilerde derinleşen bağlar dikkat çekiyor. Aile ve arkadaşlık ilişkilerinde anlamlı ve özel anlar yaşayabilirsin. Sağlık ise bu yıl önemli bir yer tutuyor. Kendine biraz daha dikkat etmeli, fiziksel ve ruhsal sağlığını ön planda tutmalısın. Ayrıca yıl boyunca kendini keşfetmek ve manevi olarak büyümek için içsel bir yolculuğa çıkabilirsin. Değişime açık olup analitik gücünü kullanarak karşılaştığın zorlukları fırsata çevirebilir ve uzun vadeli hedeflerin doğrultusunda sağlam bir temel oluşturabilirsin. iki bin yirmi beş, başarı için adımlarını daha da sağlamlaştıracağın bir yıl olacak. Ocak iki bin yirmi beş, Ocak ayı, Başak Burçları için karmaşık bir dönem. Kariyerinde ilgili güzel gelişmeler yaşarken, finansal ve ailevi konularda durgunluk hissedebilirsin. Sindirim ve solunum sağlığında iyileşme görülse de kas ağrıları gibi küçük rahatsızlıklar yaşayabilirsin. Seyahat planlarında riskler olabilir. Bu nedenle dikkatli olmanda fayda var. Aile içindeki dinamiklerde, özellikle kardeşlerle ilgili, sabır ve anlayış gerekecek. Öğrenciler ise odaklanma sorunları yaşayabilir. Ocak ayını verimli bir şekilde geçirmek için planlı hareket etmeli, sağlığına özen göstermeli ve ilişkilerinde uyumu korumalısın. Şubat iki bin yirmi beş, Şubat ayı hem zorluklar hem de fırsatlar sunuyor. Ayın ikinci yarısında kariyerindeki ilerlemeler, özgüvenin ve yaratıcılığın sayesinde hızlanabilir. Ancak maddi konularda dikkatli olmalı ve ani harcamalardan kaçınmalısın. Ayın yirmi yedisinde Venüs ve Rahu'nun yedinci evde birleşimi, ilişkilerde yanlış anlamalara yol açabilir. Açık iletişim şart, aile yaşamında huzur bulabilir, bekarlar ise sürpriz romantik gelişmelerle karşılaşabilir. Sağlık açısından ayın başında dikkatli olmalı, düzenli kontrolleri ihmal etmemelisin. Şubat ayında başarılı olmanın anahtarı, disiplinli ve proaktif bir yaklaşım sergilemek. Mart iki bin yirmi beş. Mart ayı, Başak Burçları için hem fırsatların hem de dikkat edilmesi gereken durumların olduğu bir ay. onuncu evdeki Mars, yaratıcılığını artırarak özellikle sanatsal alanlarda çalışanlar için olumlu bir dönem yaratıyor. Girişimciler için büyüme fırsatları doğabilir. Ancak risklerden kaçınılmalı. Venüs'ün iki Mart'ta geri hareketine başlaması finansal dalgalanmalara işaret ediyor. Bütçe yönetimine özen göstermelisin.
Aile bağları güçlenirken, ilişkilerde zaman zaman küçük gerginlikler yaşanabilir. Sağlık açısından küçük rahatsızlıklar dikkat gerektiriyor. Ancak genel olarak enerjin yüksek. Sabırlı ve stratejik bir planlamayla Mart ayındaki enerjiyi verimli bir şekilde değerlendirebilirsin. Nisan iki bin yirmi beş, on dört Nisan'da Güneş'in sekizinci geçişi, Başak burçları için kişisel ve profesyonel yaşamda dönüşümler getiriyor. Kariyerinde yeni fırsatlar ve gelişmeler yaşanabilir. Sadece mevcut görevlerine değil, uzun vadeli hedeflerine de odaklanarak profesyonel yaşamını geliştirmeye çalışmalısın. Girişimciler için stratejik ortaklıklar büyük fayda sağlayabilir. Ancak finansal istikrarı korumak için dikkatli olmalısın. Ailevi ilişkiler, paylaşılan keyifli anlarla güçlenirken, romantik ilişkilerde ufak tefek çatışmalar yaşanabilir. Sağlığın daha iyi bir seviyeye gelmesi için yoga, meditasyon ve dengeli beslenme gibi uygulamalara ağırlık vermelisin. Nisan ayında dayanıklılık ve ileriye dönük planlama ile önemli başarılar elde edebilirsin. Mayıs iki bin yirmi beş, Jüpiter'in olumlu etkisiyle Mayıs ayı, Başak burçları için pozitif enerjilerle başlıyor. Bu dönemde yarım kalmış projeler tamamlanabilir ve finansal kazançlar elde edebilirsin. Ayın ortasında iş hayatındaki baskılar azalırken, dinlenme ve eğlence odaklı aktiviteler artabilir. Aile içindeki uyumlu ortam ve keyifli zamanlar ruhunu besleyecek. Ancak finansal planlama ve sağlık kontrolleri önemini koruyor. İş bağlantıları ve etkili kişilerle kurulan ilişkiler, kariyerinde yeni kapılar açabilir. Dengeli kararlar alarak Mayıs ayının sunduğu fırsatları avantaja çevirebilirsin. Haziran iki bin yirmi beş. Haziran ayında finansal kazançlar ve manevi gelişim ön planda. Ancak aile ilişkilerinde ve profesyonel yaşamda bazı zorluklarla karşılaşabilirsin. Maddi konular olumlu gelişmeler sunsa da duygusal dinamikleri yönetmek sabır gerektiriyor. Eğitimle ilgili konularda ekstra çaba göstermen gerekebilir. Manevi pratikler, karmaşık durumlarla başa çıkmak için sakinlik ve netlik sağlayacak. Dingin bir zihinle çözümler arayarak ve yapıcı adımlar atarak Haziran ayının karmaşık enerjilerinden fayda sağlayabilirsin. Temmuz iki bin yirmi beş, Temmuz ayı, Başak burçları için hareketli bir dönem olacak. Kariyer, finans, eğitim ve ilişkilerde önemli değişimler yaşanabilir. İş hayatında büyüme fırsatları ortaya çıkarken, aile içindeki dinamikler ve kişisel bağlar anlayış ve empati gerektiriyor. Mali açıdan istikrar sağlamak için temkinli hareket etmelisin. Eğitim hedeflerinde kararlılık ve çaba, başarıyı beraberinde getirecek. Bu ayın getirdiği değişimlere uyum sağlamak ve duygusal dengeyi korumak, verimli ve tatmin edici bir süreç geçirmeni sağlayacak. Ağustos iki bin yirmi beş, Ağustos ayı, Başak burçları için büyüme fırsatlarını ve bazı zorlukları bir arada getiriyor. Dönüşüm enerjilerinin yoğun olduğu bu ay, değişimlere açık olmayı gerektiriyor. Kariyerde yükselme şansı yakalanabilir. Ancak beklenmedik gelişmeler dayanıklılığı test edebilir. Mali istikrar, disiplinli çabayla sağlanabilirken, ilişkilerde açık iletişim ve sevgi bağı güçlenmeli. Bu dönem, kişisel gelişim ve uzun vadeli hedeflere odaklanmak için de destekleyici.
Detaycı yapını ve proaktif yaklaşımını kullanarak fırsatları değerlendirebilir ve riskleri en aza indirebilirsin. Eylül iki bin yirmi beş, Eylül ayı, Başak burçları için rahatlama ve iyimserlik getiriyor. Zorluklar azalırken, olumlu gelişmeler moralini yükseltebilir. Aile içindeki özel kutlamalar ve dönüm noktaları bağlarını güçlendirecek, aynı zamanda manevi bir arayış içinde olabilir. İç huzurunu artıracak aktivitelerle ilgilenebilirsin. Profesyonel anlamda yeni ufuklar açabilecek bir toplantı, ayın ilerleyen döneminde karşına çıkabilir. Ancak sağlığına dikkat etmeli, özellikle baş ağrıları veya kas sorunlarına karşı önlem almalısın. Kişisel ve profesyonel talepleri dengede tutarak, Eylül ayını kendini geliştirme ve başarı için değerlendirebilirsin. Ekim iki bin yirmi beş, Ekim ayı, Başak burçları için fırsatlar ve zorlukların harmanlandığı dinamik bir ay olacak. Jüpiter, Satürn ve Merkür'ün etkisiyle kariyer ve kişisel gelişimde önemli adımlar atılabilir. Ancak bu gelişmeler stratejik planlama ve esneklik gerektiriyor. Mali konularda analitik düşünceyle hareket etmek faydalı olacak. Eğitim ve kişisel gelişim, becerilerini artırmak ve hedeflerini netleştirmek için iyi bir dönem. Sağlığını korumak için dengeli bir yaşam tarzına öncelik vermelisin. Bu ay bilinçli kararlar alarak ve kendine güvenerek uzun vadeli hedeflerine yaklaşmak için bir fırsat sunuyor. Kasım iki bin yirmi beş, Kasım ayı, Başak burçları için kişisel dönüşüm ve planlama zamanıdır. Merkür Retrosu, Jüpiter'in geri hareketi ve Satürn'ün Balık burcundaki etkisi, içsel bir yolculuğa çıkmanı teşvik edebilir. Kariyerde ve kişisel ilişkilerdeki zorluklara rağmen, esneklik ve dayanıklılık seni başarıya ulaştıracak. Bu ay, önceliklerini yeniden değerlendirmek ve uzun vadeli hedeflerinde uyumlu adımlar atmak için bir fırsat sunuyor. Bağlarını güçlendirerek ve odaklanarak bu dönüşüm döneminden verimli bir şekilde çıkabilirsin. Aralık iki bin yirmi beş, Aralık ayı, Başak burçları için hem düşünceli hem de ileriye dönük bir ay. Yılın kapanışıyla birlikte hedeflerini belirlemek ve geleceğe yönelik planlarını şekillendirmek ön planda olacak. Güneş ve Merkür'ün Yay burcundaki etkisi, felsefi düşünceleri ve keşif ruhunu harekete geçirebilir. Dolunay enerjisi, kişisel ve profesyonel önceliklerin arasında denge kurmanı destekleyecek. Mali konularda hesaplı adımlar atmak, iki bin yirmi altıya sağlam bir başlangıç yapmanı sağlayacak. Sağlık ve öz bakım ise bu dönemde çok önemli. Enerjini yükseltecek rutinlere odaklanmalısın. Aralık, başarılarını değerlendirip yeni hedefler koymak ve geleceğin temellerini atmak için ideal bir dönem. Başak burçları için iki bin yirmi beş yılı böyle şekilleniyor. Umarız bu videoda verdiğimiz bilgiler sizi yıl boyunca destekler ve ilham verir. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu yıl için planlarınız neler? Gelecek videolarda hangi burç ya da konuları görmek istersiniz? Burçlar Köşkü'nde buluşmak üzere, hoşça kalın ve yıldızlar sizinle olsun.